Selam. Evet, şimdi majör tonlardan minörlere doğru geliyoruz. Konumuz, bu dersin konusu ilgili minörler. Peki neden ilgili minör diyoruz? Çünkü her minör tonun bağlı olduğu, ilgili olduğu bir majör ton var. Aslında majör ve minör tonları kardeş tonlar gibi düşünebiliriz. Majör karakter olarak daha pozitif, daha yapıcı büyük kardeş, minör ise biraz daha melankolik, biraz daha içe dönük küçük kardeş olsun. Bu derste bu kopmaz ilişkiden ve bu ilişkinin kurallarından bahsedeceğiz. Majör ve minörü ayırt edebileceğimiz örnek parçalar dinleyeceğiz. Ayrıca bir majör tonun ilgili minörünü bulma ya da bir minör tonun ilgili majörünü bulmayı öğreneceğiz. Sorularınız varsa yorum kısmına yazın, en kısa sürede cevaplarım. Videoların devamını da takip etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar. Şimdiye kadar öğrendiğimiz her majör tonun kendisiyle ilişkili bir minör tonu vardır. Buna ilgili minör diyoruz. Örneğin do majörün ilgili minörü la minördür. La minörün ilgili majörü ise do majördür. Bu sadece teorik bir konu değil. Birbirleriyle bağlantılı majör ve minörler iyi anlaşan kardeşler gibidirler. Birlikte hareket ederler ve uyumludurlar. Örneğin majör bir parça akışta kolayca ilgili minörüne doğru yol alabilir. Birlikte son derece uyumlu duyulurlar. Aynı şekilde minör bir parça da ilgili majörüne gidebilir. Ayrıca majör ve ilgili minörler aynı donanımları alırlar. Örneğin sol majör fa diyez alır. İlgili minörü mi minöründe donanımı fa diyezdir. Bir majör tonun ilgili minörünü nasıl buluruz? Bunun için pratik bir yöntem anlatacağım size. Majör tonun eksen yani kendi sesinden küçük üçlü aralık, 1,5 perde ya da bir tam bir yarım diye de hesaplayabilirsiniz. Aşağı inin. Örneğin do majörün ilgili minörünü bulacağız. Do sesinden 1,5 perde ya da küçük üçlü aşağıya iniyoruz. Do, si, do, si arası yarım, si, la arası tam 1,5. Do majörün ilgili minörü la minördür. Şimdi de si majörün ilgili minörünü bulalım. Si sesinden küçük üçlü aşağı ineceğiz. Üçlü indiğimizde si la sol sesini buluyoruz. Ancak bu büyük üçlü. Bunu küçük üçlü yapmak için sole diyez koyarak si'ye yarım perde yaklaştırıyoruz. Si la tam, la sol diyez yarım. Si majörün ilgili minörü sol diyez minörmüş.
İkinci bir yöntem daha var. Herhangi bir majör dizinin 6. sesi aynı zamanda onun ilgili minörüdür. Burada birkaç örnek verdim. Örneğin do majör. Do majörün 6. sesi la'dır. La, do majörün ilgili minörüdür. Re majör 6. sesi si, ilgili minörü de si. Mi bemol majör 6. sesi do, ilgili minörü do minör. Sol bemol majör 6. sesi mi bemol, ilgili minörü de mi bemol minör. Bir minör tonun ilgili majörünü nasıl buluruz? Burada da tam ters hareket yapıyoruz. Minör tonun eksen yani kendi sesinden bu sefer küçük üçlü yani 1,5 perde yukarı çıkıyoruz. Örneğin re minör. Re minörün ilgili majörünü bulmak için re, fa üçlü çıktık. Burada hesaplıyoruz. Re, mi tam, mi, fa yarım, 1,5 perde. Re minörün ilgili majörü fa majördür. Bir örnekte fa diyez minörle yapalım. Fa diyez sesinden küçük üçlü yukarı çıkıyoruz. Fa diyez, şurada bakalım. Fa diyez sol yarım, sol la tam, fa diyez minörün ilgili majörü la majörmüş. Minör tonlar nasıl duyulur? Daha önce de kısaca bahsetmiştim. Minör tonlarda yazılan parçalar majör tonlara göre biraz daha hüzünlü ya da kapalı duyulabilir. Majör ve minör tonların duyuluşlarını kıyaslayabilmek için birkaç parça dinleyelim. İlk önce majör parçaya bir örnek dinleyelim. Mozart'ın piyano sonatı Do majör tonunda. Şimdi de minör parçaya bir örnek. Schumann'ın 3 numaralı sonatı Fa minör.
Şimdi yine biri majör, diğeri minör iki parça dinleyeceğiz. Bu sefer karakterlerinin birbirine daha fazla benzemesi için aynı besteciden iki eser seçtim. İkisi de piyano konçertosu. Önce majör olanı dinleyelim. Johann Sebastian Bach'ın 2 numaralı piyano konçertosu mi majör tonunda. Şimdi de minör parçaya örnek olarak yine Johann Sebastian Bach'ın bu sefer re minör piyano konçertosunu dinleyelim. Evet, umarım majör tonlar ve minör tonlar arasındaki duyuluş farkını biraz olsun hissedebilmenize yardımcı olabilmişimdir. Bunun için tabii çok fazla parça dinlemek gerekiyor. Siz de YouTube'dan pek çok parça bulabilirsiniz. Zaten videoların yanında da genelde parçaların tonları yazıyor. Ona göre takip edebilirsiniz. Çalışma önerisi. Bir önceki videoda listesini verdiğim tüm majör tonların ilgili minörlerini bulun. Daha sonra da bulduğunuz tüm minör tonların ilgili majörlerini bulun. Bu çalışmayı önce yazarak sonra da akıldan yapabilirsiniz. Ne kadar hızlı yaparsanız o kadar faydalı olacaktır. Bir sonraki kursumuzda minör türlerini, doğal, armonik, melodik minörleri göreceğiz. Görüşmek üzere.